Soru: İş yerinde namaz kılmasına müsaade edilmeyen kimse namazını ima ile kılabilir mi? Cevap: Kur'an-ı Kerim'de Allah herkes ancak gücünün yettiği ölçüde mükellef tutar buyurulmaktadır. Bu ayete dayanılarak taat takata göredir şeklinde bir temel ilke ortaya konmuştur. Asıl olan namazın şartlarının ve rükûlarının eksiksiz bir şekilde yerine getirilmesidir. Baş ile işaret edilerek, yani ima ile namaz kılınması ancak normal şekilde namaz kılmanın mümkün olmadığı hallerde caizdir. Hz. Peygamberimiz eğer yere secde edebiliyorsan et, yere secde edemiyorsan başın ile ima et. Secde için ima yaparken başını rükû için eğilmeden de daha aşağıya eğ buyurmuştur. Namazların ima ile kılınması ancak hastalık durumunda başvurulması gereken bir yol olarak ele alınmış ve fıkıh kitaplarında hastanın namazı konusu içerisinde incelenmiştir. İş yerine namaz kılınmasına müsaade edilmemesi ise kişinin namaz kılma kudretini değil, kudreti olduğu halde fiilen namaz kılma imkanını ortadan kaldırmaktır. Sağlığı yerinde olduğu halde fiilen namaz kılma imkanı bulamamak, ima ile namaz kılmayı caiz kılan durumlar arasında yer almamaktadır. Bu sebeple namaz kılmasına izin verilmediği bir ortam bulunan kimse namazını ima ile kılamaz. Böyle bir ortamda çalışan kimse, öncelikle ibadetlerini rahatça yerine getirebileceği başka bir iş araması uygun olur. Böyle bir iş bulamaz da mevcut işinden ayrıldığı takdirde kendisi ya da bakmakla yükümlü olduğu kimselerin maişetini karşılayamama durumuyla karşı karşıya kalırsa, mümkünse namazlarını usulüne göre cem ederek kılar. Yani öğle ile ikindiyi ya ikindiyi öne alarak öğle vaktinde ya da öğleyi geciktirerek ikindi vaktinde, akşam ile yatsıyı da yatsı vaktine geciktirerek veya yatsıyı akşam vaktine alarak, yani cem ederek, birleştirerek kılabilirler. Fakat bunun istisnai bir hüküm olduğu hatırdan çıkarılmamalıdır. Eğer bu da mümkün değilse ilk fırsatta kılmak üzere kazaya bırakabilir. Nitekim Peygamberimiz savaş nedeniyle kılamadığı namazı daha sonra kaza etmiştir.